Taksi lazımdır abi. Yolla, bir taksi yolla. Gönlüm eğlensin, gezip yollarla. Herkes bir taksi bekler, akasya yolla. Taksici kazla biraz, acelem var benim Yolda kalmak istemem, konfor beklerim Taksici solla biraz, acelem var benim Geç kalmayı hiç sevmem, hizmet beklerim Yolla, bir taksi yolla Yetiştir beni, şoför bey hızla Herkes bir taksi bekler Akasya yollar sarı melekler. Buyurun Akasya durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum. Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi? Ayıbettin ettin abla. Tek rakibim var. O da Türk Hava Yolları. Taksicilik zor iştir da çeşit çeşit insanla muhatap olaysın. Atla anneciğim. kiminin parası Acemanın Taksiçi gazla biraz acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. İşte kalsın Şener Bey, neredeyse geldik. Lütfen sana ineyim, trafik müsait. Yolla, bir taksi yolla, bırakma beni, şimdi yolla. Yollar sarı melekler Yolla bir taksi yolla Yolla kaldık yollara Solla taksici sola Solla kaldık yollara Bereket versin efendim yine bekleriz